Yeti alennâsi zamanun hemmuhum butunuhum ve şerefuhum metauhum ve kıbletuhum nisauhum ve dinuhum derahimuhum ve denaniruhum ulaike şerrul halkı la halaka lehum indallah. İnsanların başına öyle bir kötü zaman gelecek ki, ahir zaman, yani öyle bir kötü zaman gelecek ki, o zaman, o zamanın insanların bütün akılları, fikirleri, gayretleri, mideleri olacak. Karnını doyurmak. Yani Allah rızasını aramak filan değil. Nasıl yerim içerim? Bütün gayretleri mideleri. Şimdi batın, karın demek aslında. Batın denilince bütün akılları, fikirleri efendim böyle karnı olacak deyince iki mana çıkar. Bir, mide. Yani ah baklava yesem, börek yesem, fıstık yesem, kaymak yesem filan. Bu. Bir de tabii aynı zamanda şehvet manasına da gelir. Allahu Teala Hazretleri'nin rızasını düşünmeyecekler. Efendim akılları, fikirleri, karınları olacak. Bir. Ve şerefuhum metauhum. Şerefleri, haysiyetleri, malları, mülkleri olacak. Paran kadar konuş diyecekler adama mesela. İzah için söylüyorum. Hadiste böyle denmiyor da. Sen ne kadar neyin var ya? Halbuki adam faziletli, bilgili, alim ama parası olmayınca kıymeti yok. Öteki, öteki çıfıt, hain ama milyonları var. Ha o, o artık şey olacak. Şerefli kimse sayılacak. Parası nispetinde. Bindiği arabanın güzelliği, efendim parasının çokluğu nispetinde şerefli sayılacak. Halbuki beş para etmez ciğeri. Kalbi hasta, kalbi fesat, kalbi içi kapkara ama metaı çok olunca, malı mülkü eşyası çok olunca o şerefli sayılacak. Eskiden bunun kıymeti yoktu. Eskiden doğru devirlerde insanların şerefi takva idi. İnne ekremehum indallahi etkaküm. Sizin en şerefliniz, en asiliniz, en keriminiz, en müttaki olanınızdır diyor Kur'an-ı Kerim. Eskiden böyleydi. Bir kimse faziletli mi? Beş parası olmasa bile en üstün insan oydu. Sultanlar gelirdi, elini öperlerdi, ayağını öpmek isterlerdi. Ziyaretine gelirlerdi, kabul etmezdi mübarekler. Geçenlerde burada anlattım işte. Büyük hadis alimlerinden bir tanesi.
Yani geriye miras bırakmamış, parası yok, pulu yok. Dünya metaına şey yapmamışlar. Öğrettiklerine para alsalar milyarder olurlardı. Çünkü hadis ilmi çok kıymetli. Herkesin rağbet ettiği bir ilim ama Allah rızası için şey yapmışlar. Efendim zamanın sultanı demiş ki asker teçhiz etmek için zekatı e, toplayabilir miyiz? Toplayalım. Milletin zekatı var, toplayalım. Orduyu teçhiz edelim. Alimler düşünmüşler. Vasati alimler demişler ki olabilir. Tamam. Bu hadis alimi fakih, hakiki bilgin diyor ki olamaz. E neden olamayacakmış? Senin sarayında şu kadar cariye var, bu kadar fazla mal var. Cariyelerin kolları ta dirseklerine kadar altın bilezik dolu. Boyunları efendim mücevherat dolu. Sat onları, orduyu teçhiz et. Zekat fakirin hakkı, ona ne el uzatıyorsun? E, bu, bu daha haklı. Bu daha haklı ve doğru söylüyor. Dobra dobra söylüyor. Dobra dobra söylüyor. Sen o zekatları toplayacaksın, orduya vereceksin efendim. Ondan sonra fakir burada aç kalacak. O zekatı fakire dağıtacaksın. Allah ona şey yapıyor. E ordu ne olacak? Yani düşman istilama, istilam etsin memleketi. Sen hazi, hazinenden şey yap. Sana para biriktir mi diyor Allah. Bu kadar cariye edin mi dedi. Ne, nedir bu cariyeler? Nedir bu haremler? Nedir bu efendim bu kadınların süsleri, zinetleri, şeyleri? Onları, onları sat. Onların geliriyle asker besle diyor. Sen misin öyle diyen? Defol demiş. Kendi şehrinden çıkartmış. Zıtlaşmışlar veyahut çıkmış gitmiş o şehirden. Neden sonra tabii büyük alim, hükümdar pişman mı olmuş, tazik mi olmuş, nasıl olmuşsa hadi geri gelsin, buyur filan diyorlar. Hükümdardan müsaade aldık, tekrar bu şehre gelebilirsin filan gibilerden haber gönderiyorlar. Diyor ki o zalimin olduğu şehre o zalim orada bulundukça gelmem diyor. O zalimin olduğu yere o zalim orada bulunduğu müddetçe gelmem diyor. Bakın hikayenin sonuna. O gün o sultan ölüyor. O gün o sultan ölüyor, o alim o şehre öyle gidiyor. Neden? Allah kendisinin dostu olan insanların o kadar hatırına riayet eder. O, o, o sultan geberiyor, ölüyor. Allah taksiratını affetsin. O da mümin de. Yani gene namaz kılıyordur filan Allahu alem. Ama alimle çatışınca alimin hatırıyla sultanın lafı mı olur? Emirin lafı mı olur? Alim bu. O ölüyor, o öyle gidiyor oraya. Sözü yerine gelsin diye canını alıyor Allah sultanı. Hikmete bakın yani insan iyi incelerse neler neler görür.
Demek ki e, bir zaman gelecek insanların başına akılları, fikirleri, karınları, mideleri olacak, kursakları olacak, şerefleri, malları, mülkleri olacak. Ve kıbletuhum nisauhum. Kıbleleri karıları olacak. Allahu Ekber, duruyoruz biz namaza. Kıbleye el pençe divan duruyoruz. İstikbali kıble namazın farzlarından birisi. Neresi güney tarafı, kıble tarafı, Medine tarafı diye biz bu tarafa dönüyoruz. Adam bakıyorsun bu tarafa dönmüş. Niye? Hanımı o tarafta. Hanımı kıble. Hanımı, hanımına tapıyor neredeyse. Hanımına doğru tapınıyor neredeyse. Yani Kabe'ye doğru değil de neredeyse hanımına yönelmiş. Hanım sen emret tek, haramdan helalden ben sana ne istersen getiririm. Gerdanlık mı istersin, küpe mi istersin, yüzük mü istersin, elmas mı istersin, pırlanta mı istersin? Efendim, emret sultanım, ayağın bas, e, sakınarak basma aman sultanım, dökülen mey, kırılan şişe rindan olsun. Sen yürü, salına salına yürü, kadehler kırılsın, her şey dökülsün, saçılsın, sana feda olsun. Emret. Bir şarkıcı bir şehre gidiyor, salonlar almıyor. Ne olacak şimdi? Şarkıcı hazretleri geldi bir beldeye. Şarkıcı hazretleri geldiği için, salonlarda yer kalmadığı için beldenin çok zeki olan insanları çare buluyorlar. Stadyum tutuyorlar. Stadyumun bütün yerlerinin biletleri hepsi satılıyor. Neden? Şarkıcı hazretleri geldi hocam. Bütün biletler satılıyor. Yok. Biletler uçtu. Millette para yok mu? Millette dünyanın parası var. Ama helal yerden kazanılmadığı için helal yere gitmiyor ki. Haydan gelen huya gidiyor. Haramdan geldiğinden harama gidiyor. Bir gecede on milyon harcamış. Neden? Ya kim bilir nereden aldı haram parayı? Hayırlı bir yere gitmiyor ki. Gidiyorsun cami yaptırmak için vermiyor. Ama şerre veriyor. Kadını tepeden tırnağa efendim böyle para iliştirerek şey yaparak on binlikleri bilmemleri tepeden tırnağa paraya boğmuşlar. Paraya boğmuşlar o şarkıcıyı. Üç tane şarkı söylemiş, beş tane şarkı söylemiş, gitmiş gırtlağı altın mıdır, elmas mıdır, pırlanta mıdır neyse efendim tepeden tırnağa paraya boğmuşlar. İşte kıbleleri kadınlar, kadınları. Evli kadınları da olabilir, başka kadınlar da olabilir. Milletin aklı fikri bugün seks denilen nesnede. Akıl, fikir, bütün sanayi, bütün böyle dışarıda ışıklar, reklamlar vesaireler hepsi, hepsi o tarafa çalışıyor. Bir korkunç sanayi ki mafyalar, ebeli tabancalı adamlar, e hani tabancayla gezmek yasaktı? Onlar bulur. Onlara kanun mecburiyeti yok.
Onlar inşaat yapılmayacak yerde inşaat yaparlar, gazinolarını kurarlar. Efendim istedikleri fiyatları, efendim orada istedikleri fiyatlara istedikleri zıkkımları satarlar. Zakkumları satarlar. Ondan sonra istediği adamı döverler. Tabancaları çekerler, birbirleriyle tabancalaşırlar. Örtülür gider işler. Fukaracığın bir tanesinin cebinde birazcık uzunca boylu bir çakı olsa, şöyle bir ölçer polis, suçsa suç. Uçakta benim çakımı aldılar. Ya ben bu çakıyı işte kalem yontmakta kullanırım. Biraz da bir meyve filan <laughs> lazım olduğu zaman kullanırım. Bundan ne olacak? Şeyde görünüyor tabii böyle o cihazlarda şeylerde. Aç bakalım çantayı, açtık filan. Ondan sonra bir şey, kır çakısı kıvrılan. Neden? Milletin aklı fikri kadınlarda, kadınların aklı fikri şeylerde olduğu için bu sanayi gelişiyor. Yani marifet iltifata tabidir. Arz ve talep kanunu. Heves ve iştiyak çok olunca o sanayi gelişiyor. Böyle bir cadde boyunca yürüyorsunuz, dükkanlara bakın. Efes Pilsen birası, Tuborg birası, efendim bilmem e, e, Paul Pilsener birası, efendim bilmem Löwenbräu birası, bilmem ne birası. Ondan sonra bir daha bir daha böyle renkli renkli ışıklı. Yani millet evine gidinceye kadar şöyle bir cadde üzerinde otuz tane kırk tane şey sayıyor. Marifet iltifata tabidir. Efendim iltifatsız meta zayidir. Oraya herkes rağbet ettiğinden o sanayi gelişiyor şimdi, gelişmiş. Kıbleler kadınlar. Ve dinuhum derahimuhum ve denanirhum. Dinleri de ne? Dinleri de paraları, pulları. Dinarları, dirhemleri. Dinleri, imanları para. Dini, imanı para. Ulaike şerrül halkı. İşte bunlar halkın en kötüleridir. La halaka lehum indallah. Allah yanında bunların hiç nasipleri, bir görecekleri iltifat, bir ikram yoktur. Halleri bu. Şimdi biz bunları döndürelim. Bizim nasıl olmamız lazım? Biz karın doldurmaya bakmamalıyız. Allah'ın rızasını kazanmaya bakmalıyız. Şeref mal mülkle değildir, takva iledir. İnsanın kıblesi Kabe-i müşerrefedir, kadınlar değildir. Efendim, her türlü zevkten, şeyden fedakarlık yapıp dinimizin emirlerini tutmalıyız. Hanımlara da tutturmalıyız. Çocuklara da tutturmalıyız. Hepimiz Allah'ın emrettiği çizgiye gelip hizaya girmeliyiz. Hepimizin öyle olması gerekir.
Ve insanın dini efendim para pul olmamalı. Para hiçbir şey, ne olacak? Para sizin taptığınız benim ayağımın altındadır demiş Evliya Allah'tan birisi, herkes kızmış, üstüne hücum etmişler. Kazmışlar, bakmışlar ki ayağının altında bir küp altın. Kerametle görüyor toprağın altındaki küpteki altınları, alay ediyor milletle. Sizin taptığınız benim ayağımın altındadır diyor. İşte buna tapıyorsunuz. Al. Ne olacak? Bu acayip şeyler, e, garip şeyler biraz arada anlatmak lazım. Evliya Allah'tan birisi diyor, yürüyor diyor yolda diyor. Ben de diyor ağaçta meyve topluyordum diyor. Gördüm şöyle onu diyor ağaçtan diyor. Gidiyor diyor böyle dualar ederek şey yaparak ama kerametleri zahir böyle Evliya Allah'tan bir kimse. Keşke tam hatırlayabilsem, hatırlayamıyorum. Ee, böyle şevkinden, aşkından, muhabbetullah'tan böyle ah demiş ya Rabbi bu, bu ağaçlar, bu meyveler altın olsa filan gibi bir söz söylemiş. Diyor ben ağaçta meyveleri topluyorum, ağaçın dalları meyveleri altın oluverdi birden diyor. Anlatan şahıs demiş, ondan sonra da öyle olduğunu görünce o Evliya Allah'tan kimse imbisat sahibiydi diyor. Yani neşeli bir veli demek. Kimisi böyle çok ciddi olur, kimisi de ilahi bir şenlik ile şen olur. Hiç de şakadan anlamaz mısın ya Rabbi demiş. Yani ben ne yapayım altını gümüş demiş. <laughs> Yani hoşuna gidiyor insan, bilmiyoruz doğru mudur yanlış mıdır anlatmakta ama yani iman sahibi insanın gönlünde paranın pulun ne kıymeti var? Bunlar dünya metaı, ne olacak? Ona aldırmaz. Peygamber Efendimiz'e demediler mi? Bunlar belki bir menkabe diyelim. Bir fikri anlatmak için sembol olarak söylemiş olalım. Ama Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam gelmedi mi? Ya Resulallah, Allahu Teala Hazretleri istersen senin şu Mekke'nin etrafındaki dağları altın yapacak senin hatırına demedi mi? Dedi. Hadis-i şerifte bu rivayet ediliyor. Ne dedi Peygamber Efendimiz? İstemem ya Rabbi dedi. İstemem dedi. İstemem dedi. Süleyman Aleyhisselam da eski peygamber, peygamberlik mesleği, evliyalık mesleği, Allah'ın sevgili kulu olmak mesleği. Süleyman Aleyhisselam'a da geç, dün okuduk hadis-i şerifte Allah-u Teala Hazretleri demiş ki mal mülk mi istersin, egemenlik, hakimiyet, saltanat mı istersin, ilim mi istersin diye sormuş. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriften öğreniyoruz. Bir hadis-i şerifinden. Süleyman Aleyhisselam ne istemiş? İlim isterim ya Rabbi demiş. Marifetullah, istediği ilim de şey değil, ansiklopedik bilgi değil.
Televizyondaki yarışmaya girerse hepsinden birinci olacak. O bilgi değil. Onun istediği marifetullah. Allah'a güzel kulluk etme bilgisi, Allah'ı tanıma bilgisi. İlim isterim ya Rabbi demiş. Maneviyatı tercih etmiş yani. Onu isteyince diyor Allah ona hem egemenlik verdi, saltanat hakimiyet verdi, hem de mal verdi diyor. Hazreti Süleyman oldu. Havalarda uçuyordu. Yani cinlere, insanlara, yerlere, karıncalara, şeylere hakimiyeti vardı. Eh, o da istemem demiş. Peygamber Efendimiz de istemem dedi. Önüne böyle sofra örtüsünün üstüne yığınla para gelirdi. Altın yığılı böyle, buğday yığını gibi. Avuçla dağıtırdı önüne gelene, bitti. Akşama bir şey bırakmazdı. Hadis-i şeriflerde böyle sabit. İstemezdi. İstemem ya Rabbi dedi. Dağların altın olmasını istemem dedi. Bir gün aç olayım, iki gün, bir gün tok olayım, iki gün aç olayım. Tok olduğum zaman sana şükredeyim ya Rabbi, aç olduğum zaman sabredeyim ya Rabbi, bunu tercih ederim dedi. Dünyayı tercih etmedi. Şimdi bizim alimlerimizin kitaplarına bakarsan, yeni kitaplara, canım o da lazım da bilmem ne de filan bin bir türlü kıvırttırırlar. İstemedi Peygamber Efendimiz dünyayı. O kadar. İstemedi ama dünyayı istememek gidip Uludağ'ın tepesinde inzivaya çekilmek manasına değil. Dünyayı hedef edinmemek, çalışacak, çabalayacak, İslam'a hizmet edecek, Allah'ın rızasını kazanmaya koşturacak. Dürüş, kazan, ye, yedir, bir gönül ele getir. Bir gönül ele getir. Dürüş, çalış demek. Yani gayrete gel demek. Dürüş, kazan, ye ve yedir. Kendin alnının teriyle, elinin emeğiyle parayı kazan. Efendim kendin de helalinden ye. Etrafa da ziyafet çek, dosta ikram eyle, fukaraya efendim sadaka eyle. Ye ve yedir. Bir gönül ele getir, bir gönül. Yani bir insanın gönlünü kazan. Bizim işimiz gönül yıkmak. Yani o şey sadist çocuklar gibi. Yanındaki çocuk bir oyuncak yapar, bir üst üste koyar, bir şey yapar. O gelir bir tekme vurur, şey yapar. O ağlar, anne oyuncağımı bozdu bilmem ne falan. O öbür tarafta güler. Neden? Sadist. Bizim işimiz böyle bozgunculuk daima. Bir gönül ele getir diyor bak Yunus Emre. Var mı bir gönül yapmak için bir ziyaretimiz, bir tatlı sözümüz, bir ikramımız, bir sadakamız, bir hayrımız, bir hasenatımız? Varsa ne mutlu. Yoksa e sen cihana buldozer gibi gelmişsin, efendim İspanya'daki boğa gibi gelmişsin, o tarafı süsmüşsün, bu tarafı tepmişsin, önüne geleni ısırmışsın, arkana geleni tekmeyi savurmuşsun, ondan sonra da ölmüşsün. Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur. Yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur.
Dünyadan defoldu gitti de artık kabirdekiler ne çekeceklerse çeksinler demiş şair birisi hakkında. Böyle olmayalım, gönül ele getirelim. Efendim, para ve pulun kıymeti yoktur. Neyin kıymeti vardır para pulun kıymeti yoksa? Elmasın, e, incinin mi? Hayır. Paranın, pulun, elmasın, incinin, altının, gümüşün, malın, mülkün, davarın kıymeti yoktur. Allah'ın rızasına götürecek salih amelin kıymeti vardır. Kar elinde o Peygamber Efendimiz bir keresinde bir koyun kestirdi, hayvan kestirdi. Dağıtın bunu dedi. Geldiği zaman da sordu. Kestiğimiz hayvandan ne oldu, ne kadarını ne yaptınız? Dediler ki her tarafını kesip kesip tasadduk ettik, fukaraya verdik. Bize bir ön kolu kaldı ya Resulallah. Eve o kadar kaldı dediler. Demek ki bir ön kolu hariç, ön kolu hariç hepsi bizim olmuş dedi Peygamber Efendimiz. Çünkü hayır hasenat verdi, sevabı ahiret defterine geçti, onun oldu. Kazanıldı. Ötekisi o yenilecek, o mübah. Onda bir şey yok. Berikisi sevap hanesine geçti, ahirete geçti. Mantığımız böyle çalışmalı. Böyle çalışmazsa hocam, böyle çalışırsak, yani senin senin reçetenle hareket edersek hocam, halimiz nice olur? Çok daha güzel olur. Çok çok daha güzel olur. Dün akşam bir arkadaşım anlattı. Efendim bir böyle biraz dini bilgileri zayıf bir kardeş varmış. Buna demiş ki beni beni demiş Cuma'ya götür demiş. Camiye götür demiş. Küçükken demiş babam bir götürdü beni bir camiye demiş. Cuma mıydı vallahi bayram mıydı unuttum demiş. Fukaracık hiç gitmemiş yani camiye. Hiç gitmemiş. Hesap uzmanı olmuş. Efendim yüksek tahsil görmüş. Biraz içinde bir aşk, bir şey kıpırdanmaya başlamış demek ki, bir duygu kıpırdanmaya başlamış. Arkadaşa diyor ki beni bir camiye götür. Daha doğrusu sitem etmiş. Demiş ki sen beni hiç camiye götürmüyorsun be kardeşim diye sitem etmiş. O da demiş ki müezzin demiş hayye ala salah diye herkese bağırıyor demiş. Kemal sen gel, Ali sen gel, Veli sen gel diye bağırmıyor ki demiş. Özel davetiye çıkmıyor ki demiş. Çağrıldığı zaman sen de gideydin demiş. Ben de ona öyle latife ettim diyor. Neyse diyor, camiye götürdüm diyor. Sevdi diyor. Ben bu işi sevdim, beni gene götür dedi diyor. Sonra diyor işi ilerletmiş diyor. Ondan sonra ben demiş işi filan bırakacağım demiş. Biraz ahirete çalışayım demiş. Şimdiye kadar dünyaya çalıştım yeter demiş. Çok yaşlı bir insan değil ha. Beli kambur değil. Genç. Benim gibi. Benden genç bir kere. Anlatılanlara göre benden beş altı yaş daha genç. Belki on yaş genç.
Efendim, e, arkadaşı ortağı demiş ki ya sen biraz kafan biraz değişmeye başladı senin demiş. Şöyle biraz işten elini çek, biraz Avrupa'ya falan şöyle bir dolaş, bir ay iki ay şöyle bir için açılsın demiş. Ben Avrupa'yı Avrupa'yı istemem demiş. Ben bir Suud'a gideyim demiş. Oraya bir gitmiş gelmiş. Veyahut oturmuş ilimle şeyle kitap okumakla meşgul olmuş. Sonra bir yerde bir arsası mı varmış? Bir öyle büyük bir kar şey yapmış ki yani o işi bırakıp da bir sene şeye meşgul olmuş, dini ilimleri okumaya meşgul olmuş, öbür tarafta arsasına piyango isabet etmiş gibi çok büyük kar etmiş. Bak demiş, ben demiş Allah yoluna kendi zamanımı vakfeyledim, onunla meşgul oldum, bak Rabbim benim rızkımı ne kadar daha bol veriyor. Anlamış. O şeyi sezmiş. İlahi kanunları sezmiş. Bilmiyorum sizler de böyle hayat tecrübeleriyle bu kanunları sezebildiniz mi muhterem kardeşlerim? İnsan böyle efendim aklı fikri karnı olursa, efendim malıyla böbürlenirse, kıblesi kadın olursa, parası efendim dini imanı para olursa, bunlar halkın en kötüleridir. Allah indinde bunların nasibi yoktur. Biz öyle olmayacağız. Biz Müslümanız. Bizim her şeyimiz başkadır. Bizim sistemimiz, modelimiz başka türlüdür. Onlarla zıttız ama biz doğruyuz, onlar eğri. Biz Allah rızası için iş yaparız. Paraya önem vermeyiz. Allah'ın emirlerine canımız istemese bile boyun vermişiz, onu tutarız. Bu bir başka yoldur. Hocam sizin yolunuzun da hayatınızın da hiç tadı tuzu yoktur galiba. Hayır, seninkinden bin kat daha tatlıdır. Eğer bizim hayatımızın hakiki imanın, hakiki imanın tadını bu böyle emperyalistler, orduların sahipleri, komutanlar filan bilse, bizim elimizden almak için ordu sevk ederlerdi üstümüze. Şunların elinden şunları alalım diye. Eskiler böyle demiş. Eski Evliyaullah'tan, efendim mutasavvıflardan bazıları böyle demişler. Bizim tattığımız manevi zevkleri o padişahlar, hüküm, hükümdarlar bilselerdi, onları bizden almak için ordu sevk ederlerdi üstümüze demiş. Bunun bir başka tadı vardır. Açlığın bir başka tadı vardır. Orucun bir başka tadı vardır. Ramazan'da bilmez misiniz? İnsan akşama kadar aç kalır ama yani hele hele biraz da manevi füyuzat kendisine böyle isabet ederse o açlığın tadı çok tokluktan çok daha güzel olur. Rabbimiz İslam'ın çizgisine gelmeyi cümlemize nasip etsin.